Amına koyayım, vermeyin lan!
Geliyor.
Amına koyayım, atmayın lan! Atmayın lan! Amına koyayım, ya ben şunu bakayım.
Almışlar lan. Dayı çekil dayı.
Ne olmuş amına koyayım ya? Uzaklaşın şunu amına koyayım. Atmayın kardeşim, bira içiyorum be ya. Atmayın lan!
Ama içeri de attılar içeri. Rüzgar inşallah yukarı doğru eser de götürür bunu. Arkada da var ha.
Kardeşim iki bira içelim dedik şurada ya. Ayıp bir şey ya.
Başbakanım.
Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim.
Başbakanım.
Fıs fıs yok mu fıs fıs? Kafa yapıyor bende, kafa yapıyor. Kafa yapıyor.